Şimdi babam rahmetli gerçek dünyada, biz yalan dünyadayız.
He.
Babam rahmetlinin senin bir katır meselesi varmış.
Evet.
Bu nasıl oldu? Bunu bir, bir de senden öğrenmek istiyorum.
Ya Yirgen'in gediğinde konuluyduk.
Evet.
Hacı Bişir rahmetlik de var.
Evet.
Komşuyuk. Hıdır'ın dükkanından Hacı Bişir'le ben sucuk aldım.
Evet.
Yaylaya gidiyor ya.
He.
Sucuk aldım. Bu da fındık iç aldı.
Evet.
Anana yani götürecek yani.
O zaman tatlı oluyor değil mi?
Tabii.
Ay canını yiyeyim seni.
Şimdi Recep'in o şimdiki şantiyenin yolunun, tem yolunun oraya geldik.
Evet.
Ben ortadayım. Hacı Bişir rahmetli sağımdan gidiyor, Ahmet de solumdan gidiyor.
Evet.
Benim de o Şaşbekir'den aldığım katır, on bin kağıda boncuklu yular aldım Maraş'tan.
Süslü müslü.
Sade it boncuğundan. Süslü, semeri yeni bağlattım.
Abo.
Terkibağı da Güllü Sacı'nın ebesine öldürdüm, iki on başını bekledim.
Yani sıfır kilometre bir araba gibi yani.
Ne diyorsun ki ne?
Bu ne kadar?
Merak.
Dönüyor, dönüyor.
He. Ondan sonra anca çarpana kadar sağ eliyle benim katırın yakasından tuttu. Hacı bir yavaş ala dedi, böyle dedi. O da yavaştı. Kardeş dedi, katır mı ben miyim dedi. Ya hüş dedim ya. Hüş ne konuşuyorsun, katırı niye bilmiyorum. Allah'a seversen doğru söyle.
Solak bilirdim bak.
He, katır mı ben miyim?
Solak.
Ulan kardeş dedim, semere acer bağlattım. Katırı da beş kağıda aldım biliyorum. Yine aldım. Yularını da dedim on, on kağıda it boncuğundan yaptırdım boğazına. Tığlı Fadım'ya da dedim, Kızılcıklı Tığlı Fadım'ya da dedim, üç gün başını beklettim, terkip ağayı öldürdüm. Seni ben nereyle değişeyim şimdi dedim ya. Neresiyle değişsem olur? Dedim ki ne, en aşağıda dedim, küçüğün dedim, A küçüğün ucuyla değişeyim dedim, onu rahmet sökülürse yapar geri dedim. Kalanını yapamaz da dedim. Dinime imanıma dedi, daha öz kardeşim olduğunu <laughs> yenilebildim dedi. Ben zıkım diyeyim dedi, fındık içini getirdi, benim habiye soktu.
Allah Allah.
He, bu gerçek yani. Ben yarın gene alırım o fındık içini dedi.
Daha yeni kardeş olduğumu bildim dedi.
He, Hacı Büş dedi ki ne, vay kanını sikeyim senin kanını dedi bana. Kanını da ben sikeyim, Elman Mehmet dedi, seni dedi, sırtına aslan Hacı Büş yürüyeceğin gel yine dedi.
Ha, doğruymuş o da demek ki.
Götürür mü dedi.
He.
Ben bu lafı duydum da bir de senin ağzından duymak istedim yani.
Ya bak şimdi şöylece. Katırla mesela insan dahili mi? Adam demek istiyor ki ne yani biliyor musun? Muhanet.
Evet.
Muhaneti sürüyor yani.
Evet, evet, evet.
Kardeş dedi, bunu yoklamaya varınca kel kuzunda var mı dedi.